Günaydın. Bugün e, İzmir günü. Merhabalar. Havaalanına gideceğiz abi. Hiçbir şey gördüğünüz gibi değil aslında. Çalışıyorum. Yani İzmir uçağı birazdan kalkıyor ama şu çocuklardan önce binmem lazım. Sahip olduğu erzağa bakarsak bu çocuğun geleceği parlak. İzmir'e şimdi indim. İnanılmaz güzel bir hava var. Furkan beni almaya geldi. Ee, birazdan aslında yolculuktayız zaten. İ T'ye doğru yoldayız. Kaç kilometremiz var İ T'ye? elli. Aslında İzmir'e gidiyorum dedim de yalan söylemiş oldum galiba. Aslında Urla'ya gidiyorum. İzmir'deki e, en uzak üniversite olabilir mi? Olabilir.
İsterseniz yemeğe geçebiliriz. Yemek Ye
Yemek diyor. An itibariyle İ T E kampüsünün içindeyiz. Yemeğimizi yedik. Ee, kulüp ısmarlamış yemeği sağ olsunlar. O normalde yemeklerin fotoğrafını veya videosunu yayınlamıyorum ama bu sefer şöyle göstereyim. Bu arada şu anda oturumda olmamız gerekiyor ama suçlu Furkan valla. Hani e, beklerler dedi. Beklerler dedi. Bir şeyler dedi. <laughs> O nedenle e, saati biraz kaç yaptık? Ha, aslında çok da geç kalmamışız. Galiba telefon açtılar, çağırıyorlar şimdi bizi. Furkan çok heyecanlı. Daha hazırlık öğrencisiymiş. Ee, misafir karşılama konusunda süper bir iş çıkartıyor ama epey heyecanlı. Nereye götürüyorsun bizi Muhammed?
Kütüphane.
Gösteri merkezine geldik.
Evet, hoş geldiniz.
Sen kimsin?
Özer.
<laughs> Selamlar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Süperdi yolculuk. Ne oldu, geç kalmadık değil mi? Ben çok endişeleniyorum böyle geç kaldım diye.
Yok ya, biz geç kaldık. <laughs>
Evet. Güvenlik kontrolünden geçiyor muyuz? Merhabalar, selamlar. Etkinlik biteli yarım saat oldu. Hala buradalar. Hala buradalar. Gitmiyorlar.
Soru yağmuruna tutacağız.
Daha var mı? Neyse, uçak yediye kadar en azından. Etkinliği bitirdik. Şimdi tahmin edildiği üzere nereye gidiyoruz?
Yemeğe.
Yemeğe.
Kalipso'ya.
Calipso denilen yere gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz. Yeni, yine yeni yeniden. Zaten bu vlog şey olacak bir süre sonra böyle. Yemek vloguna dönüşme ihtimali çok yüksek yani. Ne haber kaptan?
İzmir'de güzel bir gündü. Ee, Cloud yüz bir oturumunu e, yaptım bugün orada. Bu hafta sonu Urfa'da olacağım. Ee, ondan sonraki hafta sonu tekrar cumartesi günü İzmir'de olacağım. Ege Üniversitesi'nde olacağım. Ondan sonraki pazarda hatırlamaya çalışıyorum. Eskişehir. Eskişehir'de olacağım. Şu an için hatırladıklarım bu kadar. Zaten Twitter ve Facebook'tan takip ediyorsanız bunların duyurularıyla bir kısmıyla karşılaştınız, bir kısmıyla karşılaşacaksınız. Ee, oralardan da e, vlog çekmeye devam edeceğim. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.